Bursa'da bugünden herkese selamlar. Şu anda Türkiye'de ilk buz pateni kulübünü kuran Fehmi Tekelioğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Fehmi Bey, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba efendim, benim adım Fehmi Tekelioğlu. Şu anda Bursa'da yaşıyorum ama <laughs> yıllarca önce 1900 hatta 67 diye de tarih verebilirim. Türkiye'deki ilk buz pateni kulübünün kurucu üyesi oldum. Sonra o kulüp spor kulübü oldu 72 yılında beden terbiyesince. Daha sonra o kulübün çeşitli kademelerinde başkan, mali sekreter, genel sekreter olarak çalıştım. <laughs> Şimdi de Bursa'da gördüğünüz gibi buradayım.
Buz pateni kariyeriniz ilk önce nasıl başladı?
Şimdi tabii Gençlik Parkı havuzunda dediğim için kışları hava çok soğuk olacak. Biz de <laughs> paten kayacağız <laughs> falan. Bu böyle kışları yapıyoruz, yazları yapamıyoruz. Yazları tekerlekli paten kayıyoruz falan. Aradan yıllar geçti. Ben çok küçük bir yaşta başladım. Yani 65 sene önce başladım buz patenine. Gençlik Parkı'nın havuzunda bu şekilde kayarken bir gün Gençlik Parkı'na bir buz revüsü geldi. Onların orada böyle dans ederek müzik içinde kaydıklarını görünce bu bir çadır tiyatrosu <laughs> ve ben bunun benim anladığım mananın dışında bir şey olduğunu anladım. Yani ben orada Gençlik Parkı'na içinde sadece koşturuyorum, buzun üstüne imzamı atıyorum falan ama bu o değil yani. Bu buzun üzerinde yapılan bir sanat. O revüdeki insanlarla tanıştım. Onlarla birlikte Türkiye'nin her yerine dolaştım. Bursa, İzmir, Ankara'da gösteriler yaptılar. Her türlü ayak işlerini yaptım. <laughs> Yani kariyer dediniz de <laughs> ayak işlerinden başladım. Ayakkabılarını boyadım, buzlarını temizledim falan. Sonra onlar Türkiye'den gittiler. Ben de tabii kara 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 düşünmeye başladım. Ne yapacağız falan. Derken o buz revüsünden bir teklif aldım ve yurt dışına davet edildim. Yurt dışında onlarla bir süre çalıştım ama sefil oldum. Yani çok kötü bir <laughs> aç bir ilaç, o köşe senin, bu köşe senin, paramı da ödemiyorlar. Türkiye'ye geldim, dedim ki kendi kendime, otostopla geldim Türkiye'ye. Bu sporun Türkiye'deki kurucusu olacağım dedim. Ve 1967 yılında bir kulüp kurayım ki devlet bizi önce ciddiye alsın dedim. Ve biz bir kulüp kurduk. Amatör patencilerle Gençlik Parkı'nın havuzunda ve onların her biri devlet dairelerinde çalışan üst seviye bürokratlardı o zaman. Ve bu kulüp sesini duyurdu. 1972 yılında resmi bir kulüp haline geldik ve o günden sonra da artık eğitim işleri nasıl olur, biz nasıl gelişiriz diye düşünmeye başlayıp daha ciddi boyutta bunun Tahsili nasıl yapılır, kursları nasıl yapılır, federasyonu nasıl olur diye düşünmeye başladık. Bu işin başlangıcı bu şekilde başladı.
Peki bu alanda başarılarınızdan biraz bahseder misiniz?
Yani şöyle, önce tabii bu kulüp bir buz pisti yaptırmak için kolları sıvadı. Yani 365 gün buz yapılsın diye ilk defa Ankara'da Kurtuluş Parkı'nda Ankara Belediyesi'ne bir buz pisti yaptırtmayı becerdi diyelim. Çünkü onlara gitti geldi, yapın edin falan. Hatta bir de şöyle bir dönem oldu. O zaman rahmetli Vedat Dalokay'dı belediye başkanı. O 4 sene açmadı burayı. Bu bir burjuva sporudur gibi bir düşüncedeydi. Daha sonra Ali Dinçer geldi. O da çabaladı ama olmadı. Sonunda 81 yılında bu kadar mücadeleden sonra, yıllar geçtikten sonra Ankara'da Süleyman Önder isimli bir belediye başkanı <laughs> burayı yap işlet devret modeliyle açtı ve o buz pistinde yetişen insanlar şu anda buz pateninde en üst seviyede ülkemizi temsil eden insanlar haline geldiler. Bunların içinde uluslararası hakemler var, uluslararası antrenörler var. Çok o zamanki ektiğimiz tohumlar bugün artık yeşerdi.
Peki buz pateni yaparken neler hissediyorsunuz Fehmi Bey?
Ya tabii çok güzel bir duygu çünkü çok az bir güç harcayarak çok büyük şeyler yapabiliyorsunuz. Yani o küçücük bir hareketiniz size çok sayıda bir dönüşü meydana getirebiliyor. Biz onlara spin diyoruz. Veya ayağınızın ucundaki tırtıllı yere bastığınız anda havaya yükseliyorsunuz. Havada 3 tur dönüp yere düşüyorsunuz. Yani uçmak gibi bir şey yani ayağınıza bağladığınız patenlerle. Tabii bunun yanında bir de müzik var. O da patenin vazgeçilmez bir bölümü. Müzikle beraber birleşince bütün bunlar çok keyifli bir spor haline geliyor.
Gençlere yönelik çalışmalarınız var mı?
Şimdi tabii bunlar arttı şeyler, buz pistleri arttı. Özellikle mesela Bursa'da olimpik bir salon açıldı Kestel'e. Devletin organizasyonu ama daha birkaç senelik bir geçmişi var ama bu paten Bursa'da başka bir yerde başladı, yani As merkezde başladı. Sonra şimdi buraya geldi. Biz tabii buradaki bütün küçükleri, gençler dediniz ama daha ziyade şu andaki hedef kitlemiz küçük çocuklar. Çünkü onlardan geleceğin dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları yetişecek. Biz onlardan başlayarak Bunun eğitimlerini veriyoruz. Şu anda ben Türkiye'deki en üst seviyedeki antrenör diplomasına sahibim. Yetiştirdiğim antrenörler var. Bunlar federasyonun bünyesinde kurslara katılarak bu belgeleri alıyorlar. Bütün Türkiye'nin birçok şehrinde buz pistleri var. Bu buz pistlerinde eğitimler ciddi bir şekilde çalışıyor. Şu anda en son bu sene yapılan yarışmalarda, olimpiyatlarda altıncılık alan bir patencimiz de oluştu. Dolayısıyla ciddi olarak ülkemiz bu spora çok yatkın ve çok çabuk gelişecek bir altyapıya sahibiz.